Vali Tuncay Sonel, Covid on dokuz salgını nedeniyle bilişim teknolojisini kullanarak Halk Günü toplantısı gerçekleştirdi.
Değiştirdik. Pandemi nedeniyle e, tedbir amaçlı böyle ekrandan görüşelim istedik. Bu hafta da bizimle görüşmek isteyen iki yüz on yöre insanımız var. E, biz sizlerle tek tek görüşeceğiz. Arkadaşlarımız da burada taleplerinizi alacağız. E, ve Allah'ın izniyle devletimizin de imkanlarıyla, hayırsever vatandaşlarımızın da katkılarıyla bunları yerine getireceğiz. Devletimiz olarak sizlerin yanınızdayız. Ya bu konuda hem hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Sayın İçişleri Bakanımız, e, hepimiz sizlerle beraberiz, merak etmeyin.
Kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Bizim arkadaşlar sizi teslim edecek oraya, tamam.
Çok teşekkür ederim. Beş aydır uğraşıyorum.
Ama e,
Beş aydır.
çözüldü, sıkıntı yok. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Selam söyleyin ailenize.
Oldu. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Allah razı olsun size de aynen.
Hadi, Allah'a emanet olun.